Bas. Abi tam olarak burada.
Tamam.
Nasıl? Basma abi.
Gel buraya.
Bıraktım abi.
<laughs> Tamam dur. Çekeyim.
Bıraktım.
Bırakma dur bekle. Bas. Tamam. Tamam tamam.
Tamam abi tamam. Ne oldu abi? Ne yaptık abi? Böyle bir fayanstan tamiratını yaptık abi.
İyi.
Evet abi, şimdi senin görüşlerini alalım Ali abi.
İyi, teşekkür ediyorum. Vallahi memnun oldum ben. Hiç beklemiyordum böyle yapılacak.
Eyvallah abi.
<laughs> Eline sağlık.
Biz bunları YouTube'da yayınlıyoruz abi.
Teşekkür, teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Yayınla. Vallahi hiç kimse tereddüt etmeden yaptırabilir yani.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Memnun oldum vallahi. Kimin ihtiyacı olduysa da
Mustafa Usta'yı tercih edebilir diyorsun.
evet, hiç çekinmeden anında hiç çekinmeden yaptırabilir yani. Birinci şahit benim yani.
Eyvallah abi, sağ ol. Eyvallah, sağ olasın abi.
Hı hı.
Biraz da zorlu bir yerimiz olsa da böyle bitirdik.
Şimdi açayım.